Hocam, eee, birazcık yeni kuşak, Z kuşağı diye adlandırdığımız kuşak çok da X kuşağı gibi, baby boomer'lar gibi, işte o savaş sonrası kuşaklar gibi çok boyun eğmiyorlar, değil mi? Yani eskiden bir saygı vardı, işte baba içeri girince hemen ayaklar, eee, düz hizada olurdu vesaire.
Evet.
Birazcık bunu sanki her şeyi internetten öğrendikleri için anne babalarından da bir şey öğrenmiyormuş gibi hissediyorlar. Zaten internet var. Anne babalara bir şey sorma ihtiyacı duymuyorlar. Artık o, eee, bilgi alışverişi bitti sanki, değil mi? Yatay ilişkiden dikey bir ilişkiye geçtiler.
Biz zaten o
Bilgi asimetrisi oluştu.
hatırlarsanız bizim programlarımızdan birinde şey anlatmıştık. Bu sosyal medyayı, medyayı, bunun hayatımızdaki yansımaları, hayatımızdaki kök...
Evet.
İşte bakın ben hep diyorum, bugün domates ekerseniz yarın salatalık biçemezsiniz. Şimdi biz bugün ne biçiyoruz, ne görüyoruz işte e, ne bileyim saygısız çocuklar diyoruz, işte e, aile temel şeyleri, bağları zayıflamış diyoruz, sevgi diyoruz, değil mi? E, büyüklere, anne babaya saygısızlık diyoruz, bunları diyoruz. Ama tamam da aynaya da oturup bir bakalım yani. Acaba bizim bunda suçumuz yok mu?
Evet.
Yani biz eğer çocuğun önüne tableti koyan sussun diye, uzak dursun, sessiz duymayayım, beni rahatsız etmesin diyerekten tableti koyarsak onun ebeveyni o tablet olur.
Evet.
O sosyal medya olur. Oradan ne çıkarsa siz de ona razı olacaksınız. Çünkü siz onu siz yetiştirmediniz ki.
Evet.
<laughs> Siz yetiştirmediniz. Onun için yani onun anne babası belki o kanallardır yani. <laughs> Onun için siz e, güzel nesiller yetiştirmek istiyorsanız o zaman aslınıza döneceksiniz.
Evet. Evet.
Çocuğunuzu bildiğiniz yöntemlerle siz yetiştireceksiniz. Sevgi vereceksiniz, sevgi, saygı vereceksiniz. Çocuğa zaman ayıracaksınız.
Evet.
Ondan sonra diyoruz ki Z kuşağı böyle. Tamam da ne verdin ne aldın? Bunu verdin, bunu aldın. Yemin ederim aynen böyle. Hiçbir zaman bir şey ekip başka bir şey biçtiğini görmedim hayatımda.
Evet.
Bir şey varsa elinde, bir ilişki kötüyse bir bakalım o ilişkide biz ne yapmışız acaba? Yani neler yanlış yapmışız?
Evet.
Bunlara bakmıyoruz. Diyoruz ki sonunu görüyoruz sadece, filmin sonu. Bu kötü adam. Tamam da kötü adam bu filmin içinde adam belki kötü yola sürükleyen faktörler olmuştur. Biz o faktörlerden biri değil miydik? Belki biz bizim de hatalarımız vardı. Onun için o çocukları eleştirirken de buna dikkat etmek lazım.
Evet. O zaman çocuklarımızın arkadaşlarının o dijital fla- platformlar, YouTube'lar vesaire YouTuber'lar olmasını istemiyorsak yatay bir ilişki kurup arkadaş arkadaşa bir ilişki kurmamız gerekiyor.
Evet, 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 kesinlikle.
Konuşmamız ve anlamamız gerekiyor onları.